Dokunduğu her şey altına dönüşen Kral Karun'un altın, bronz ve gümüşten oluşan paha biçilmez hazinesi. Görenleri hayretler içinde bırakan sanat eserlerinden oluşan muhteşem arkeolojik koleksiyon.
Yüzyıllarca Osmanlı ve dünya saraylarını süsleyen, kendine özgü tekniğiyle dünya ressamlarına desenleriyle ilham veren ve bugün Louvre Müzesi'nde sergilenen eşsiz halılar. Uşak battaniyeleri ve derileri.
Kral yolunun izinde bir açık hava müzesi. Sizi 5000 yıl geriye götürecek bir zaman yolculuğu.
İnsanın doğayla arasında süren bitmez kavganın spora, heyecana ve tutkuya dönüşmesi. Vahşi doğanın modern insana sunduğu mutluluk. İşte 45 kilometre uzunluğundaki Uşak Kanyonu.
Zeka, cesaret ve at bilimindeki ustalığı bir araya getiren Türklerin geleneksel sporu. İnsanla at arasındaki en güzel işbirliği. Geçmişten bugüne, Orta Asya'dan Anadolu'ya.
Dünden bugüne gelenek ve eğlencenin harmanlanması, kuşaktan kuşağa aktarılan, şenliklerde paylaşılan, yarınlara bir köprü kuran gelenekler.
Bütün bunları bir arada yaşamak için dünyayı gezmeye gerek yok. Dünyanın dört bir yanından kesitler değil, Anadolu'dan tek bir şehir. İşte hazineleriyle Aşıklar Diyarı Uşak.